Bugün Berke ile video çekeceğiz. Yani daha fazla Berke ile video gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olun. Aç hadi. Ben açtım. Hadi arkadaşlar, şimdi bir dakika. Hadi. Arkadaşlar. Arkadaşlar beklemesin. Evet arkadaşlar, bugün hesaplaşma oynayacağız Berke ile. Evet, oynayacağız. Benim kanalım daha fazla Berke ile video gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. Evet, bugün hesaplaşma oynayacağız. Berke'ye savaşçı önerelim. Abi ya, çocuğun savaşçıya ihtiyacı var. Karakter yok. Şimdi buradan Berke'ye şey önerelim arkadaşlar. Sizi beklettiğim için özür dilerim. Ben abi ya, Mr. P alsaydım keşke. Arkadaşlar, daha fazla böyle gelmesini istiyorsanız like atın zaten. Kanalıma like atıp abone olun. Bana arkadaşlık isteği de atabilirsiniz. ID'mi gösteririm birazdan. Oğlum Shelly bak. Adam ol. Mesela belki birazcık kötü oynayabilir. Çünkü 20 rütbeli karakterler var. O tuttur abi, o tutturdum, süperim ben. Bayağı iyi vurdum. Berke kaç, Mike seni alır ya. Çöpsün. Abi sen nasıl bir şeysin ya? Bir de öldü yani. Şimdi ben daha iyi oynuyorum galiba Berke'den. Şimdi seni yavaşlatıp öldürebilirim aslında ama olsun. Bak abi, Mike var. Hayır. Ultisini boşa attım. Gel gel gel. Mike seni affetmem reis. Arkadaşlar aldık adamı. Vur Berke. Hadi. Hadi oğlum. Vurdum. Hadi. Abi hadi. Abici Mike çok iyi kaçtı. Shelly başımıza bela olabilir ya. Aynen adamsın Berke, kaç. Kaç Berke. Of, Shelly başımıza bela olabilir ama Frank aldı. Uf. Ya biz bunlarla mı hesaplaşmaya kaldık ya? Frank bizi bitirir. Berke öldü. Yapacak bir şey yok, El Fatiha. Şimdi ben galiba öleceğim. 6, 5.
Kaçtım. Vur. Evet. Vur onu. Vur hadi. Evet be. Arkadaşlar nasıl oynuyorum?
I'm the bee's knees.
Arkadaşlar yani ben bu kadar iyi oynayacağımı
Discover.
ben proyum yazayım.
Someone here follow me?
Arkadaşlar yani bayağı iyi şey yaptım. Ben B ile oynayacağım arkadaşlar. Çünkü B ile bayağı hasar verebiliyorum bir de. İlk vuruşu kötü ama ikinci vuruş süper. Belki 20 kupa kaybetmeyi sevmiyor ama alın hemen. Frank var şurada. Abi Frank'im 20 rütbe ama ya. Olsa ben alırım da. 21'e de yaklaştı bayağı. Darryl Frank. İkili olsaydı başımıza bela yiyebilirdik. Ama ultisi de olacak. Frank'in ultisi de oldu mu? Doldu galiba, bilmiyorum. Şuradan 3 yük yapabilirsek süper olur. Ama Bibi abi hayır. Abi sen nasıl bir noobsun ya? Abi abi abi. Arkadaşlar ya. Noob Berke arkadaşlar yani.
What a fascinating biosphere.
I am guided by the spirits.
Noobsun yazalım. Hemen diğer maça gidiyoruz. Bu onun aksesuarı da çok güzel. Hemen kursumuza.
Let's see what's buzzing.
Kur aksesuarı. Kur oraya. Kur aksesuarı. Kur bir yere aksesuarı. Buraya kurma. Ya buraya niye kuruyorsun? Öyle biz bekleyelim abi burada. Dolsun şeyimiz. Süper. Abi iki takım ne ara öldü? Ya. Ultimiz doldu. Evet şimdi tuzak kurmuş olabilirler. Poco. Arkadaşlar Poco'yu aldık. Hayır ya. Of. Arkadaşlar Berke'nin beklemesi gerekiyor. Hayır. Süper. Süper. 9, 8, 7, 6. Ya arkadaşlar nasıl bir Berke ya? Orada niye kaçmıyor ki?
Sonra başka benim arkadaşım başka var.
So many specimens to discover.
Onlarla da gelebilir.
Be cool.
Video. Hadi hazır ol.
What a fascinating biosphere.
Yazıyor arkadaşlar. Evet. Bakalım ne yazacak. Evet arkadaşlar, benim de videom bu kadar olsun. Ben de bitiriyorum. Evet arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Daha fazla Berke ile video istiyorsanız kanalıma like atıp abone olun. Bay bay. Ya da şurada Berke Kral abi. Bir dakika, ID'mi göstereyim ben size. Videoyu durdurup bakın.